on üçüncü Tarzan ve Çevre Günleri kapsamında Manisa Büyükşehir Belediyesi etkinliklerine tüm hızıyla devam ediyor. Atatürk Kent Parkı'nda geri dönüşüm etkinliği düzenlendi. Organizasyona Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Fırat Özcan, Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanı Fatih Öztürk, çevredeki okulların öğretmenleri ve öğrencileri katıldı. Programda ilk olarak Manisa Tarzanı Ahmet Bedevi İlköğretim Okulu öğrencileri tarafından atık malzemelerden geri kazanılan kıyafetler üzerine defile sahnelendi.
Aynen öyle.
Defilenin ardından Manisa Büyükşehir Belediyesi Çocuk Kültür Sanat Merkezleri tarafından açılan standlarda çim adam, rüzgar gülü, kağıt katlama sanatı, çiçek ekimi atölyeleri öğrencilere etkinlikleriyle eşlik etti.
Kalemlik yapabildim. Şimdi çim adamın sırasını bekliyorum. Ee, Rüzgar Gül yaptım. Boyama kitabı aldım. Cengiz Ergün'e bunun için çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Burada burada e, geri dönüşüm malzemelerinden böyle kalem kutular yapıyoruz e, gazetelerden. E, burada bu bunları ters düz yaparak güzel bir kalem kutu yapmaya çalışıyoruz. Bunları sonra evimizde kendimiz kullanacağız.
Standları tek tek ziyaret eden Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Fırat Özcan, öğrencilerle birlikte etkinlikleri gerçekleştirirken, Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanı Fatih Öztürk ise Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanan Çevre Korumayı Öğreten Boyama kitabını dağıttı. Çalan şarkılar eşliğinde eğlenen minikler çevre gününün tadını çıkardı.